Ayçiçek yağında stokların tükenme ve fiyatların daha da artma riskine karşı vatandaşlar hareketlendi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder, iyi seyirler dileriz. Bu nedenlerden kaynaklı olarak vatandaşlar marketlere giderek ayçiçek yağı satın almak istedi. Vatandaşlar birden fazla ayçiçek yağı alarak uzun kuyruklar oluşturdular. Hatta bazı marketlerde vatandaşlar arasında izdiham yaşandı. Birden fazla ayçiçek yağı alan vatandaşlar uzun kuyruklar oluşturdu. Bazı marketlerde ayçiçek yağı için çok önemli kararlar alındı. Marketler ayçiçek satışında raflardaki ürünleri toplarken bazı marketlerde de satışlar bir adet ile sınırlandırıldı. İstanbul'un birçok noktasında çekilen görüntülerde zincir marketlerde uzun kuyruklar oluştuğu, vatandaşın birden Halk T V'nin aktardıklarına göre bir zincir marketin yağ alımını sınırlandırdığı, dört virgül beş litrelik yağların yüz kırk beş T L'den satıldığı paylaşıldı. Ayrıca marketin ayçiçek yağı satış reyonlarına kısıtlama ibaresi koyulduğu bildirildi. Bu ibarede ise, tüm müşterilerimizin faydalanabilmesi için, yağ satışlarımız bir adet ile sınırlıdır, ifadeleri yer aldı. Yine büyük bir market zincirinde çekilen görüntüde vatandaş ile market çalışanları arasında yaşanan tartışma kameraya yansıdı. Vatandaşlar tarafından marketin ellerinde bulunan ayçiçek yağlarını raflardan toplayarak depolara götürdüğü, satmadığı ve stokçuluk yaptığı paylaşıldı. Market çalışanının, ayçiçek yağlarını reyondan kaldırdığı anların görüntüsünü kaydeden vatandaşlar, bize satılmıyor. Parasıyla satılmıyor. Bu etik değil, diye isyan etti. Bununla beraber bir markette saat dokuz elli dokuzda beş litresi yüz sekiz T L olan ayçiçek yağının saat on iki nokta dört altı itibarıyla yüz on dokuz T L doksan beş kuruşten satıldığı da dikkatlerden kaçmadı.